Sen ki 40 kelimeden filizlenip hayatımı kuşatan, 40 hicran tohumunun tek çiçeğisin yurdumda açan. Dualarımın esrarlı elçileri yüzünü saklıyor ısırganlardan. Bir kadın kendini aynalarda aramaya başladıysa gün boyu, bir tahta bavuldur yüreği şimdi, hikayemi meczuplara anlatan. Gün gelir görürsün evlerin neden duman tütmüyor bacalarından. Bir bakarsın pencere yok yerinde, bir bakarsın kapı var. Saçlarını savurur da yeryüzü, tülbentlere sarıp umutlarını saklarsın gecenin kuytularında. Nihayetinde bütün şiirler çağın en vefasız sözlüklerinden alıp gider yaslı kelimeleri. Bir kadın kendini aynalarda bulmak için ağlar durur her akşam. Hani sen bana susuyorsun ya, bilmiyorsun hikayemin olduğunu. Gün gelir okursun sararmış defterlerin sahipsiz kalan yapraklarında. İşte o gün, işte o gün susar içimdeki şarkı. Kongo nehrinde Afrikalı bir kızın saçları gömülür derin kollarda. İşte o gün arşivleri açılır, tarihi yazılır bu hikayenin. Atlasında ömrü yalnızlık olan kırmızı bulutlar düşer sulara. İşte o gün hayal bahçelerinde civan perçemi olur ellerim. Yakamozlar öper ayaklarımı. Açıl susam açıl derim de birden, açılır önümde Vardar Ovası. Kalkan delende şahlanan atlar Prizren'de bulur toynaklarını. İzlerine hasret kalan yollarda, hani sen bana susuyorsun ya, sanma ki türküler hatırlayacak, efsaneler anlatacak ya adını. Bu hikaye öksüz kalırsa bir gün, gönüllerde, masallarda, dillerde, sus bakalım kim bilecek adını.